Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim beklediğim patenli ayakkabı kargom geldi.
Evet, şimdi kargomuzu açacağız ama Güneş siz olmadan açmak istemedi arkadaşlar. Birlikte şimdi açıyoruz. Bakalım nasıl. Temu'dan aldığımız ayakkabılarımız geldi.
Açıyorum. Evet. Açıyorum böyle.
Evet, Güneş pembe mi ne?
Ben de.
Ay çok güzel kutusu var. Kendisi nasıl acaba? Çok merak ediyorum. Güneş, çok heyecanlandım. Aa, çok güzel. Güneş. <laughs> Güneş.
Ama bunun paten çıkma yeri yok.
Nasıl yok ya? Nerede? Orada. Evet.
Bismillah.
Evet. Çok güzel. Bakar mısınız arkadaşlar? Pembe tekerlekleri var. Ve Güneş, bu senin ayağın olacak mı? Çok küçük gibi geldi bana.
Aa, ablam bir numara büyük aldı bunu benden.
Olacak mı? Öyle mi? Bir bakabilir miyim Güneş? Ayakkabımız geldi.
Geldi. Bak şimdi anne, hazır mısın şu an?
Evet, hazırım.
Bak şuraya biraz
Basıyorsun.
zor basılıyor.
Basamıyorsun.
<laughs> Anne sen baksana, bu biraz sertmiş.
Şöyle yanda tuşları var.
İyi, patenleri geri nasıl çıkartıyoruz?
Bence böyle değil. Aa, evet, bastım açıldı ama bu da açıldı. Evet Güneş çok güzelmiş. Şimdi bunu deneyeceğiz.
Buradan sıkıyoruz.
Size bununla güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar.
Buradan.
Bir sonraki paket açılımımızda görüşmek üzere.
İçindeki kağıdımızda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı merak etmeyi unutmayın.
Bay bay.
Bay bay. Evet arkadaşlar, bugün ben paten sürüyorum. Böyle hareketlerim var. Size de öneririm. Bu patenli ayakkabı çok kullanışlı. Sakın böyle yapanlar almayın. Hani şöyle yapıyorlar ya, sakın ondan almayın. O sensörlüdür. Bir daha patenleri çıkartamazsınız. Benim için çok kullanışlı bir patenli ayakkabı. Kullanımını anlatayım size. Burada iki çift nokta bulunur. Pembe. Işıklı değildir. Işıklısı da vardır isterseniz. Çıt çıtlı da var. Bu iki çift noktaya basınca bakın şimdi size göstereceğim. Şimdi şuraya oturuyoruz. Bu Küçük noktaya basınca böyle kapanıyor patenler. Tamam mı? Böyle kapatıp buraya geri basıyorum. Açıldı. Şimdi bir daha yapıyorum. Oldu. Tamam mı? Ay, sakın abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.